Oo!
elli puan. Tamam. elli.
Seda elli.
Harika.
Yaparsınız ya. Pardon İrem. Haydi İrem.
Sen de alkışla.
<laughs> Olsun. Denemek de bir... Son iki. Odaklan. Odaklan İrem. Haydi. <laughs> Oo, işte herkesi ciddiye almayacaksın İrem bu hayatta. Teşekkür ederim. <laughs> Kazanan Seda. Evet Sedacığım, ödülünü nasıl almak istersen alabilirsin.
Instagram adresine etiketleyebilirsin.
Sedacığım sen istemedin diye getirdim, yoksa var.
Diğerini de getir. Ben keseyim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.